Harika kanatlar.
Firari Rex. Yaptığın şeyi görmek için sabırsızlanıyorum Dani.
Artık benim adım Robo Dani.
Harika. Ne kadar da uzunsun.
Aşağıdaki herkese merhaba.
Bunlar üzerindeyken neler yapabiliyorsun?
Aa, aa, çok fazla şey. Çünkü büyük ve güçlüyüm. İstersen ha, sokak lambasını kaldırabilirim.
Kontrol kulesinden Jet'e. Paket teslimatı.
Sana bol şans dilerim Robo Dani. Görüşürüz. Merhaba Jimbo. Bugün nereye gidiyorum?
Danimarka'ya. Noah adlı bir çocuk bir sipariş verdi.
Danimarka neresi?
Orası Kuzey Avrupa'da bir ülke. Danimarka genellikle düzlüktür ama ufak tepeleri de vardır. Buralar bisiklet sürmek için idealdir.
Bisiklete bayılırım. Umarım oradayken ben de sürebilirim. Görüşürüz Jimbo.
<laughs> Ah bekle Jet. Gitmeden önce Danimarka'da insanlar welcome derler. Bu Danca hoş geldin demektir.
Welcome ve yeniden hoşça kal.
Oo evet. Tüm sistemler açık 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 ve açık. Jet. Jet yükselmeye hazırlan.
Uçuş zamanı. Danimarka!
Yeni bir buluş üzerinde mi çalışıyorsun Noah?
Evet, bu büyük bir buluş anne. Paketim geldiği zaman tamamlanmış olacak.
Bu harika. Sadece çiçeklerime dikkat et. Onları çok sevdiğimi biliyorsun.
Danimarka'nın tepeleri çok güzelmiş. İşte Noah'nın evi. Jet dönüş. Teslimatınız var.
Welcome.
Adım Jet. Her zaman tam vaktinde.
Willkommen.
Teşekkürler.
İşte dino pilleri. Bunu şey nasıl olsa göreceksin. Anne, seti laboratuvarıma götürüyorum.
Size iyi eğlenceler.
Ve işte burası. Benim laboratuvarım. Burada bazı şeyler yapıyorum. Mesela bunu. Bir kalıp dinozor. Buna Tibloc Asaurus Rex diyorum.
Vay canına. Dinozorlar harikadır. Ama kalıp dinozor, o daha da harika.
Teşekkürler. Şimdi tek yapmam gereken dino pillerini takıp onun canlanıp kükremesini beklemek.
<laughs> Harika olur Noah.
Bana yardım eder misin Jet?
Tabii.
Hı, çalıştı. Bu uzaktan kumandayla Tibloc Asaurus Rex'i hareket ettiriyorum.
Harika. Ben de deneyebilir miyim?
Tabii, al.
Bakalım bu kalıp dinozor neler yapabiliyormuş.
Ee, Jet, yavaş ol. Bence bu iyi bir fikir. Oh.
Aa! Wow!
Uh-oh.
Aa!
Aa, olamaz. Annemin en sevdiği çiçeklerin üzerine basıp geçti. Her şeyi mahvediyor. Onu durdurmamız gerek.
Ama nasıl?
Dino pillerini çıkaracağız. Böylece onu kapatabiliriz. Hadi. O çok hızlı.
Benim için değil. Jet hızlı. Dur.
Aa! Aa!
İşte tam sırası Jet. Dino pillerini çıkart hadi.
Aa!
İyi misin Jet?
Evet. Keşke onu durdurabilseydim.
Keşke. Çünkü şimdi şehre doğru ilerliyor.
Harika kanatları çağırma zamanı.
Harika kanatlar mı?
Ne zaman ihtiyacım olsa yardıma gelen harika dostlarım. Kule, cevap ver.
Kule konuşuyor. Neler oluyor Jet?
Noah ile birlikte Danimarka'dayım. Onun kalıp dinozoru kontrolden çıktı ve ortalığı dağıtıyor.
İki kelime. Vay canına. Yakında biri yanında olur. Şimdi bu iş için en uygun kişi kim? Dani. Dani, Jet'in Danimarka'da yardımına ihtiyacı var. Bloklardan yapılan bir dinozor firarda. Yardım edebilir misin?
Yani bunu halleder.
Peki arkadaşın ne zaman gelir Jet?
Dani geliyor. İşler iyiye gidiyor.
Dani, dönüş! Ah, ay! Ben iyiyim, merak etmeyin. Biri firari bir dinozor olduğunu mu söylemişti?
Evet. Teblokasaurus Rex. Dino pillerini çıkarmayı başaramadık.
Ama Robo Dani başarabilir. Bu sorunu çözmeye hazırım artık. Ekstra muhteşem alet kitimle. Robo bacaklar gelsin. Robo kollar gelsin. Aksiyon zamanı. Buraya dinofillerin için geldim Tiblocosaurus Rex. Seni hemen durduracağım. Koşu aksiyonu. Ha?
Bekle. Neden zıpladın Dani? Az önce şuradaydın.
Birazcık korktum. O tam e, arkamda, öyle değil mi? Koşu aksiyonu.
Dani, dikkatli ol.
Aa!
Sana yardım edeyim. Hemen. Dur. Noah, dino pilleri çıkart.
Aa. Onları aldım.
Yaşasın!
Yardımlarınız için teşekkürler dostlar. Sizi olmadan Tiblokasaurus Rex'i durduramazdım.
Rica ederiz. Şimdi onunla ne yapmak istiyorsun?
Hmm. Annemin çiçekleri harika görünüyor.
Diplokasaurus Rex harika bir iş çıkarttı. Gitmeye hazır mısın Dani?
<laughs> Yani elbette.
Görüşürüz.
Harika kanatlar.
Harika kanatlar. İşimiz teslimat.
İşimiz teslimat.